Arkadaşlar hepiniz yepyeni bir YouTube videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen güncellemede, yeni gelen modda 1 vs 4 bir şekilde kill rekorumuzu kırmaya çalışacağız. Hızlı bir şekilde videoyu geçelim. Sıkılacağınızı düşünmüyorum. Sizlerden de tek istediğim kanalıma bir abone olmanız ve videoya da bir like atmanız. Zaten bir tane atabiliyorsunuz. Onu da atarsanız çok sevinirim. Şimdiden yapan herkese de çok teşekkür ederim. Keyifli seyirler dilerim hepinize. Arkadaşlar tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Allah, nereye düştük öyle direkt. Şşt. Çok kalabalık gibi ya. 40 kişi ne? Önümüzden adam gelecek. İki baygın. Orada bir kişi daha var herhalde. Emin olamadım. Var da şey atladı. Kaskımız yok yalnız. 3 baygın. 4 kill'le çıksak buradan, ölsek veyahut da hiç sorun yok. Tamam, 5 kill. Güzel başladık. Hadi bakalım. Kaskımız yok ya. Hala kaskımız yok. Hala kasksız yani. Ay, iki kişi var orada. Duydum seslerini. Kask yok, kask yok. Hala kask yok. Düşer mi şu bombaya? Teşekkür ederim. Bir şey söyleyeceğim. Bombaya ben kaç tane baydım? 2 mi baydım bilmiyorum ki. 8 kill oldu. Ay, çok aldık ya maşallah. Sezon yenilendi bu arada arkadaşlar. Bu videoyu sezonun yenilendiği günün 2 gün sonrasında çekiyorum. Ya 2 ya 3 gün olması lazım. Umarım sizler de severek izlersiniz. Amacım hani fazla bir kill almak değil. Asıl amacım hani benim size videonun başındaki olan, bir saniye şu adamı vurabilirsem. Tamam. Asıl amacım benim sizlere videonun başındaki olan hani kıyafetleri, setleri göstermekti. Bunu da öylesine koydum. Gameplay isteyen arkadaşlar vardı. Hani fazla bir YouTube'da destek görmüyoruz. Ama yine de 3-5 kişi de olsa var yani isteyen. Onlar için hani bu videoyu çekiyorum. Hani belki buraya kadar ilk defa izleyenler de vardır. Belki sevip daha sonra izleyecekler de olabilir. Buna bir şey diyemem ben. Çok güzel başladık ve daha yani oyunda 84 kişinin olması da ayrı bir güzellik katmış bize.
UMP 3x çok kötüsün ya. Tamam. Onu çektik biz. Şöyle bir oyun döner mi? Şuraya koyabilirsem. Koyamadım. Canı çok az ya. Bir canı kaldı. Oynamadı. Ben oynadım yine ona. Can basıyor. Düştü. Bir kişi kaldı. Acaba nerede pusuyorsun? Güzel başladık. İnşallah güzel maç döner ya. 30 saniye sonra burası açılıyor. 30 saniye içinde biz bunu bulabilirsek çok güzel olur yani. Yeni modu sizler de sevdiyseniz yorumlara şu an sevip sevmediğinizi de yazarsanız çok mutlu olurum. Ki rekoru gelir aslında. Eğer güzel bir şekilde devam edebilirsek. Adam ateş etti bu arada. Nereden ateş ettiğini tam olarak göremedim ama. Burada bir yerde diye düşünüyorum. Ayak sesi burada. Adam burada pusuyor. Ölmedi. Canı bir kaldı. Şöyle bir tane vursam. Gitti. Acaba ortadan hangi silahı verecek? Şöyle bir AVM bir de P90 verse bu maç çok güzel bir şekilde gider yani. 14 kill yaptık sadece etkinlik alanında. Güzel yaptık. Unutmuş olabilirsiniz. Hatırlatmak amacıyla tekrardan söylüyorum. Videoya bir like atmayı unuttuysanız bir like'ınızı alırım. Bir de abone olmayanlar da varsa bir de abonenizi alırım yani. Bunların ikisi de ücretsiz. İkisi de tamamen ücretsiz. P90 FAMAS çıktı. P90 alırım. Görebilirsem. FAMAS'a gerek yok zaten. Canlama da alalım. Tamam. İki tane asa fazladan alabilir miyim? Şöyle. Tamam. Şuraya kadar gidelim. Boşu boşuna beklemeyelim. Hızlı çıkmış olalım hem. Ruins'e attı herhalde bizi. Problem değil. İki tane halımız var. Aa, adam var. Sol tarafta evlerde canlanmada. Hemen oynayalım oraya da. Oy, araba da geldi, adam da atladı. Çok kalabalık gibi, bir tane de arkadan bot geliyor. Arkadan gelen botu vurmak için şuraya durabilirsem 3 kişi minimum. 4 kişi. Ay, burası ne böyle? Göremedim ki. Dur bir saniye, çok kalabalık. Bota en son seni vuracağım.
Tam botu vurdum. Orada bir kişi daha kaldı. Gerçek büyük ihtimal son kişi. Neredesin? Önümde bir yerdesin. Işınlanıyorsun. Oha, ne oluyor? Ya adam Arap. Işınlanıyor. Ondan kaynaklı büyük ihtimalle. Benim MS'im normal. Gidelim gidelim. Tamam gidelim. Hiç sorun yok, gidelim. Güzel. Çok güzel başladık. Çok da güzel gidiyoruz inşallah. Yani böyle devam eder. Sizlerden de tek istediğim, dediğim gibi abone olmanız ve like atmanız. Sol tarafta evde bir kişi var. Bot. Oy. Bu sefer de bende MS var. Oyunda bir sıkıntı var ya. Bu yeni güncellemeyle oldu büyük ihtimalle. Ani MS'ler çıkıyor. Ani MS'ler oluyor yani, donma kasma gibi. Sizlerde de oluyor mu bilmiyorum da. Şöyle bir bakalım. Tokyo'ya da bakalım. Belki Tokyo'da adam olabilir. Burası boş. Ya bu maç kaç kill yapabiliriz? 30 yapabiliriz inşallah. Bakalım. Eğer adamlar hızlı hızlı önümüze düşse etkinlik alanından atladığımız gibi ufaktan kasmaya başladı. Yaparız yani 30. 40 bile olur yani belki de zorlasak. Hala yok adam. Hala yok. İşaret fişeği atıldı. Sol taraftan çok uzak bir kısımdan atıldı yani işaret fişeği. Bayağı bir uzaktan atıldı. Yetişebilir miyim bilmiyorum. Bu mağara açılmış sanırım ya. Mağarada adam vardır diye düşünüyorum ama. Keşke olsa ya. Keşke adam olsa. Benim adam bulamama sorunlarım var yani. Hep bu tarz oluyor yani. Ne güzel başlıyorum, ondan sonrası olmuyor. Yok, mağara açılmamış, pardon. Ben açılmış sandım haritada sarı bir şekilde gözükmediği için. Gidelim gidelim hemen bakalım. Oraya baktık, oraya baktık. Şuraya da bir bakalım. Oraya da bakalım. Oradan gemilere bakabiliriz, olmadı. Gemilere bakılmadı çünkü. Ölenler biliyorsunuz gemilere çıkmış olabilir. Güzel başladık. Güzel devam eder inşallah. Yakıtımız da şu an bitti.
Vakit kaybetmeden hemen hızlı bir şekilde şuna geçelim. Garajdan bir araba alalım olmadı ya. Arabayla devam edelim yolumuza. Bunun yakıtını harcamayalım boşu boşuna. Adam sorunsalı var. Keşke çıksa da hepsini vurursak. Şunu da kapatalım. İşaret fişeği neredeydi acaba? O da hemen hemen bu taraflardaydı. Gemi duracak birazdan durakta. Gemiye de bakacağız şimdi. Önümüzde bir tane şükürler olsun bot var. En azından bot gördük yani. Aslında sadece bot görmemişiz. İşaret fişeği de görmüşüz. Ve adam da görmüşüz. Allah. Ne yaptı o? Arkadaş yani uçtu gitti resmen. Ya botlar savaşıyor. Lütfen vurmasınlar birbirlerini. Ya bot demek her şey demek. Botlara yetişmem lazım. 2 kill 2 kill'dir. Vurdu herhalde. Büyük ihtimalle vurdu ya. Kesin öldürdü direkt. Bakıyorum ama kimseyi görmüyorum. Yoksa buna mı ateş ediyordu? Bu bagili beni peşin bırakmayacak anlaşılan. Arka lastiğini alamadım mı? Hayır, arabamı... Yapma be. Yapma be. En azından arabamı rahat bıraksaydın. Bunu nasıl becerdin sen şimdi? Düzeltebilecek miyiz? Pek düzelmeye benzemiyor ama. Hah, tamam. Hemen devam edelim. Aşağıda adamlar vardı zaten. Acaba onlar nereye gitti? Bisikletle gezen bir arkadaş vardı. 30 yapsak yeter, fazlasına gerek yok aslında. 30 yapsak yeterli olur. Bunlardan bahsediyordum, yakaladım bunları da.
O arkadaş bıraktı gitti herhalde. Ulan üzüldüm sana be. Ben olsam bırakmazdım. Öleceksek beraber ölelim. Şaka yaptım, ben de bırakırdım. Yani araba varken bisiklette binmeye devam ediyorsa ben de bırakırdım. Tokilere bakalım. McLaren'ı kaçtı çünkü. Ve çok araba değiştirdik biz ya. Her yere baktık hemen hemen. Büyük ihtimalle Toki adam gelmiştir. MG'li birisi var sol tarafta savaşıyor. Tokiler bomboş. Öyle gözüküyor. Ama ufaktan kastı bu arada. Buralar kasıyor ama aha gördüm. Kasmasının sebebini öğrendik. Ses verdi arkadaş. Aldım ben de sesini senin zaten. Buraya bir tane Mirado gelmiş. Kalabalık olma ihtimali var zaten. Sen bot musun? Sen botsun. Biz niye seninle uğraşıyoruz ki? Ama sisi kim attı? Sis atan gerçek büyük ihtimalle. Ha, yukarıda adamlar var. Gemiye çıkmamız şart bizim şu an. Burada savaşmıyorlar mıydı? Buradan duymuştum ama. Atladılar mı acaba? Ya sesler buradan geliyordu. P90 çıktı. Altıma adam geldi. Ondan önce yetişebilirsen ben seni vururum. İki kişi sisliyorlar orayı. Ay. Güzel. 28 kill. Şöyle şunu bir açalım hemen. Sezonun daha yani kaçıncı günü? Üçüncü günü falan. Kademeler sıfırlandığı için adamlar birazcık rank kasıyor veyahut da birazcık size göre basit olabilir. Genelde hep takımlı maçlar geliyordu. Ben hani ilk defa şu an bu kadar yani kolay demeyeyim de yani birazcık daha basit adamlar. Şimdi doğruya doğru ben kendimi övmedim bile hiç.
Ama birazcık da biz mantıklı oynadığımız için kazanıyoruz yani. Doğruya doğru. Şimdi mesela şuradan oraya bir tane bomba gider mi? Adam mı atladı? Örneğin 30 kill olacak mesela şu an. Mesela ne kadar da rütbe yani bronz bile olsa şu an şu adamı aynı mesafede bronza da vurabiliyorsun, Fatih'te de vurabiliyorsun yani. Ama nereye gitti acaba bu adam? Hah şurada. Gördüm. 30. kill. 30. killimiz hayırlı olsun. 1 vs 4. Bu sezonki rekorum 33 olması lazım. Ya da 32 olması lazım. Ya 32 ya 33. İki seçenekten bir tanesi. Yani 4 tane adam vursam garanti geçiyorum. Ki rekorumu. Bu sezonki rekorunu geçiyorum. Genel olarak rekorum 48. As 30 yıldızda yapmıştım. Yayında yapmıştım. Takımda da 48 kill rekorum var. 1 vs 4'te de 48 kill rekorum var. İkisi de As otoritesinde. Bilmeyenler varsa söyleyelim. Sol tarafta bir araba gördüm sanki. Köprünün başında hareket eden. Evet. Devam ediyor hareket halinde. Buggy gördüm. 2 kişi. Ve benim zaten yakıtım bitti. Yakıtım bitti yerde de araba var. Çok güzel. Bunlar benzinliğe doğru gittiler. Büyük ihtimal benzinlikte duracaklar. Hiç yani hızımızı kesmeden benzinliğe devam edelim. Elimiz soğumadan hızlı hızlı oynadığımız zaman daha güzel oluyor yani her zaman. Öylesine girmiştim hani sadece sohbet muhabbet için. Bir anda 30 tane adam vurmak da güzel oldu. Nereye gitmiş olabilirler? Hayır hayır hayır. Hayır ya. Ama bu nasıl oldu? Bu nasıl oldu peki?
Duvarın arkasından öldüm ben. Ölüm tekrarına bakmak istiyorum ya. 30 kill çöp oldu. İyi de ben buna bir şey yapamam ki. 7 maçı var adamın. Daha bu sezonda 7 maçı var. Arabaya biniyor arkadaş. Ben geliyorum. Hile değil mi yani bu şimdi? Alınan hasar full HS, body atmıyor. Şimdi bu adam hile yani. Buradan çıkarttığımız olay da bu yani. Şansa bakar mısınız? 30 kill varken hileye öldük. Duvar hilesi, otomatik nişan, anormal mermi davranışı. Bildirdim. Bunun başka bir açıklaması yok yani. Varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Bu adam normal mi şimdi? Hile falan değil mi yani şimdi bu adam? Sanmıyorum. Neyse arkadaşlar, sağlık olsun. 45 killik hasar var. 30 killimiz var. Bizde de lobi düşer. Yapacak hiçbir şey yok. Yani buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok mutlu olurum. Eğer ki yani halen de abone olmayanlar varsa kanalıma da bir abone olursanız ve videoda hani bir like atarsanız videomuza da çok mutlu olurum. Yapanlara ve yapmayanlara da çok çok teşekkür ederim. İzlemeniz bile yeterli. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.